Bu örnekte iki kök veri bize ikinci dereceden denklem istiyor. Yani burada omega konusuyla ikinci dereceden denklem birbirine bağlayıp A şıkkı, B şıkkı örnekten seçtim. Alıştırmalardan da soru bir kolaydı. Onu çözebilirsiniz. Ödev koydum siz için. A şıkkıyla B şıkkı da aynen yine bu çözdüğümüz terkidir. Onu da çözebilirsiniz inşallah. Yani koydum siz için burada çözüm. Bu üç soruda ne ister bizden? İkinci dereceden denklemi yazınız. Tabii biz ikinci dereceden denklem yazmak için gerek önceden kökler toplayak, ondan sonra kökleri çarpak, ondan sonra kuralda yerleştirelim. Yani çözüme başlamamızdan yazarız 2 kökün toplamı eşittir 1 eksi omega kare artı 1 eksi i omega. Bakın burada omega konusunda ne yaparız? Önceden geldik sıralarız. Gerçekten gerçeği yan yana yazarız. Eksi i omega kare eksi i omega. Bakın omega ile omega'nı yan yana yazdım. Burada bir de biri toplarız 2. Eksi i omega kare eksi i omega. Kimi iki kere dedim? Eksi i'ni. Yani eksi i'ni ortak alalım. Bakın eksini çıkarttık dışarıya. İ'ni de dışarıya çıkarttık. Ne kalır? Omega kare artı omega. Dedik omega kare artı omega karşılarımıza gelse yerine ne yazabiliriz? Eksi 1. Eksi 1'i i'ye çarpsak o 2 artı i. Bu iki kökün toplamıdır. İki kökün çarpımı 2 kökün çarpımı eşittir 1 eksi i omega kare çarpı 1 eksi i omega. Bunları tek tek çarparız. 1 çarpı 1 1 eksi i omega eksi omega eksi i omega kare çarpı 1 eksi i omega kare eksi çarpı eksi artı i omega kareni i omega'ya çarparsam i kare omega küp. İ'ni i'ye çarparsak i kare, omega kareni de omega'ya çarparsak omega küp. Bakın burada yine eksi i'ni ortak aldık. Kalı omega artı omega kare. İ kare işareti değişir. Omega küp de 1'e eşittir. Birden eksi 1 gider. Kalı eksi i. Omega artı omega kare de eksi 1'e eşittir. Eksi 1'i eksiye çarparsam sonucu artı i çıkar. Bakın sonuçları çıkardandan sonra geldik kurala. Kuralımız neydi? X kare eksi 2 kökün toplamı X artı 2 kökün çarpımı eşittir 0. X kare eksi 2 kökün toplamı 2 artı i x artı 2 kökün çarpımı da i çıktı eşittir 0. Bu birinci örneği bitirdik. Gelelim ikinci örneğe. İkinci örnek kesirlidir. Burada önceden kökleri toplarız. Aynen. Sondan sonra kökleri çarparız. Çözüm. 2 kökün toplamı eşittir 2 bölü 1 eksi omega artı 2 bölü 1 eksi omega kare. Burada toplama işlemi var. İki kesirimiz var. Paydaları birleştirmek zorundayız. Yani bir tek payda yazarıq. 1 eksi omega çarpı 1 eksi omega kare. Burada da 1 eksi omega kare ne yazarıq? Burada da 1 eksi omega. Bunlar her çarpılı yukarıya 2 çarpı 1 eksi omega kare artı 2 çarpı 1 eksi omega. Paydaları birleştirdik. Şimdi gelip parantezleri açarıq. 1 eksi omega kare eksi omega artı omega küp. Bunları tek tek çarptık. Yukarıya geçsek 2 çarpı 1 2, 2 çarpı omega kare 2 omega kare artı 2 eksi 2 omega. 2 omega çarpsak omega. 2'den 2'yi toplasak, 2'den 2'yi toplasak 4. Burada kaldı eksi 2 omega kare eksi 2 omega. Bu 2'den 2'yi topladım. Burada da omega küp 1'e eşittir. Birden 1'i toplasak 2 eksi omega kare eksi omega. Bakın burada ortak aldık.
4 eksi 2'ni ortak alsam, eksi 2'ni ortak aldım. Omega kare artı omega kalır. Burada da 2 eksini, burada eksini ortak aldık. Omega kare artı omega. Anlaştık, omega kare artı omega eksi 1 eşittir. 4 eksi 2 çarpı eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 2 eksi eksi 1 eşittir. 4 artı 2 bölü 2 artı 1. Sonuç 6 bölü 3 eşittir 2. Bakın köklerin toplamı çıktı 2. Gelelim iki kökün çarpımına. 2 kökün çarpımı eşittir 2 bölü 1 eksi omega çarpı 2 bölü 1 eksi omega kare. 2 2'ye çarpsak 4. Bunları gene tek tek çarparız. 1 çarpı omega kare omega kare eksi omega artı omega küp. Bakın biraz önce çözdük. 1 eksi omega kare eksi omega artı omega küp sonucu ne çıktı? 3. O zaman burada da yazarız 4 bölü 3. Geldik kurala. X kare eksi 2 kökün toplamı x artı 2 kökün çarpımı eşittir 0. X kare eksi 2 kökün toplamı 2 çıktı. 2 kökün çarpımı da 4 bölü 3 eşittir 0. Bu da ikinci örnek çözüldü. Geçen alıştırmalardaki soru 2'nin C şıkkına aynen istekti. Ama burada kökleri toplamadan önce ve çarpmadan önce bakın burada omega var, burada i var. Şimdi diğer burada da omega var idi, burada da omega kare var idi. Tamam. Ama bunun yanında 1 var, 1 eksi omega, bunun da yanında 1 eksi omega kare var idi. Direkt çarptık özlerini, çözüldü. Burada hesap ederiz omega kare içinde i var. O zaman gerekmen payda da omega kareden kurtarırım. Başlayalım çözüme. Yazarız birinci kök.
Birinci kök eşittir 3i bölü omega kare. Bakın paydada görsek omega kare var. Edebildik yukarıda yazağın 3i omega küp bölü omega kare. Omega küp hakkım var yazım. Niçin? Çünkü omega küp 1'e eşittir. İyiydi. Burada ne oldu? Bunları sadeleştirebildik. Sonuçtan çıkar 3i omega. O zaman biz paydada omega kare yalnız görürsek bir kesir geldi kanşlarımıza. Paydasında omega kare var. Edebilirler. Yukarıda omega küp yazım. Hatta omega küpten omega kareni sadeleştirelim. Evet, bu birinci kök. İkinci köke gelirsek ikinci kök eşittir eksi 3 omega kare bölü i. Bunun için eşlerini 2 aldık. Artıını eksiye çarparsak baştan demiştik size 1. Eksini eksiye çarpsak artı olur. 3i omega kare olur. Yani 3i omega kare. Böyle bir paydada birin etkisi yoktu. Bakın yine bu kökleri taptık biz. Bu birinci kök. Bu da ikinci kök. Sadeleştirdik. Bu sonuç çıktı bizde. Önceden gelip kökleri toplarız. İki kökün toplamı eşittir 3i omega artı 3i omega kare. Bakarsak burada ortak var. 3i omega, 3i omega kare. 3i'ni iki kere dedik. 3i omega, 3i omega kare. O zaman 3i'ni ortak aldık. Kaldı omega artı omega kare. Omega artı omega kare neye eşittir? Eksi 1. Eksi 1'i 3i'ye çarparsak eksi 3i olur. Bu köklerin toplamıdır. Gelelim çarpımına. 2 kökün çarpımı eşittir. Birinci kök 3i omega çarpı 3i omega kare. Burada bunları diyebildik bir terim hepsine. Yani 3'ü 3'e çarparam, i'ni i'ye çarparam, omega'nı da omega kareye çarparam. İ kare işareti değişir. Eksi 9 olur. Omega küp de 1'dir. Sonuçtan çıkar eksi 9. Bakın sonuçlarımıza toplama. Eksi 3 i çıktı. Çarpmanın da sonucu eksi 9 çıktı. Geldik kuralı yazarız. X kare eksi 2 kökün Toplamı x artı 2 kökün çarpımı eşittir 0. X kare eksi 2 kökün toplamı eksi 3i çıktı. Eksi. 2 kökün çarpımı eksi 9 çıktı. Eşittir 0. Eksi eksi çarparsak x kare artı 3ix eksi 9 eşittir 0. Diğer sorularda çözebilirsiniz.